Merhaba arkadaşlar. Atlas'ın kanalına hoş geldiniz. Biz bugün böyle bir oyuncak aldık Atlas'a. Aç bakalım Atlas.
Açamadım.
Nasıl çalışıyormuş bakalım.
Açamadım.
Ben de açamayacağım galiba tek elimle ama denemekte fayda var anneciğim. Bekle bekle dur, elin acır öyle anneciğim. Hı, açtım Atlas bak.
Açtım.
Evet, kutusunu yırtmayalım. Oyunumuz bittikten sonra tekrar kutunun içine koyarız. Aa Atlas bardak. Al bakalım. Atlas dayanamadı, başladı bile oynamaya.
Ama açamadım. Açamadım.
Atlas'cığım hadi bana içecek hazırlar. Çalışıyor anneciğim. Atlas oldu. Hadi doldur benim bardağıma. Doldur anneciğim bunun içine. Atlas ya, ben bir tane de içine muz istiyorum. Muz atar mısın?
Tamam.
Hadi kapat kapağını. Kapat anneciğim.
Böyle.
Evet. Hadi bakalım doldur anneciğim. Doldur bardağımı anneciğim.
Dolduracağım.
Teşekkür ederim Atlas. Lezzetli oldu sanki. Bak bu da senin bardağın. İstersen kendi bardağına da doldurabilirsin. Ne içmek istiyorsun?
Bu.
Onu mu içeceksin?
İmarı, imarı.
Elmalı mı?
İmarı.
O zaman sana elma vereyim. Al. Dur, nerede elmamız?
İmarımız nerede?
Burada, al anneciğim. Elmalı. Al.
Evet. İkisi olacak. İkisi. Evet, ikisi.
Evet, ikisi aynı karpuz. Atlas. Bak bundan yoktu. Bu meyvemizden de oldu artık. Diğer meyvelerimiz burada. Hadi gel meyvelerimizi gösterelim biz.
Ya ben bunu tutacağım.
Ne?
Bunu.
Tamam. Hadi göster bakalım. Atlas. Domates nerede domates?
Domates burada.
Evet. Göster domatesi bak. Domates. Çok güzel bir domates.
Keseceğim. Keseceğim Ebrar.
Tamam, kesme tahtanın üstüne koy anneciğim. Kes. Hı. Hadi kes bakalım bir tane.
Mamamış.
Hı? Bak Atlas, iki tane pipetli bardağın var. İçecek hazırla, içelim bebeğim.
İkisi.
Evet, ikisi. Limon keser misin canım? Çok limon istedi anneciğim.
Gitti.
Ben limon istiyorum. Limon kesebilir misiniz bana? Marketçi.
Şunu.
Bardak mı koydun onun içine? Bardak mı içeceğiz yani?
Hı hı.
Nasıl içeceğiz?
Ana bunu aç.
Çevir bu düğmeyi böyle. Böyle çalışıyor şu an.
Bu taraf yiyor. Evet, bu taraf yiyor.
Evet anneciğim.
Buna pişer.
Ne yapıyorsun? İçecek mi hazırlıyorsun bana?
İçinde.
Tamam. İçine ben bir tane de karpuz istiyorum.
Bunu tapağı nerede?
Elinde anneciğim.
Elinde.
Atlas, muz da koy içine. Ben muz da istiyorum ama.
Nerede?
Evet orada. Teşekkürler Atlas. Seni çok seviyorum. Ama ikisi sığmaz anneciğim.
Peki.
Bir tanesini çıkar. Heh. Aferin oğluma. Yardımcı olayım mı? Oldu bak. Şu an oluyor içeceğim. Hazır sayılır. Hadi koy bakalım bardağıma. Bardağıma koy, içmek istiyorum hemen.
Ay gitti.
Ay döküldü mü? Bir şey olmaz, temizleriz orayı. Hadi getir bardağıma koy bakalım Atlas. Teşekkür ederim. Ben gideyim de şunu bir içeyim. Oh çok güzel.
Bir olmaz.
Evet bir şey olmaz aşkım. Tak içine. Tak yerine.
Çok güzel.
Ama takmazsan oynanmaz ki artık.
Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım.
Koy bakalım.
Bunu tapana.
Karpuz. Evet. Atlas kaç tane karpuzun var?
Hiç.
Hepsi mi?
Hı hı. Bir de marketçi.
Hı. Marketçi amca, marketçi amca. Ben 2 tane karpuz istiyorum. Domates istiyorum. Limon istiyorum. 2 tane. Var mı?
Hort.
Yok mu?
Hort.
Ama ben şimdi sepetime dolduracağım. Limonlarım burada. 2 tane üzüm alayım. Başka ne alsam? Karpuzlar nerede marketçi amca?
Buradalar.
Teşekkür ederim. Başka?
Bakalım.
Param da burada. Paramı şuraya koyayım. Marketçi amcaya vereceğim. Muz da alıyorum bir tane marketçi amca.
Bardağımı, bu bardak benim değil marketçi amca. Bunları koyma, ben almadım daha. Onları istemiyorum. Ha, bu meyveyi de almak istiyorum.
Bunu da.
Bunu da aldım. Hayır, bunları almayacağım. Annem kızar. Bak ben sana para da vereyim marketçi amca. Teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Meyvelerimi aldım. Ben gidiyorum marketçi amca.
Baba. Gitti.
Görüşürüz. Güle güle.
Him hat matates.